Eko değişiklikleri izlendi. Önerilirdi. Tamam mı? Mustafa yirmi yaşında, dış merkezden yaklaşık bir on gün böbrek kanaması nedeniyle takip edilmiş. Hatta durumunun toparlanması üzerine hatta taburculuk planlanmış ama sonrasında tekrar kanama nedeniyle tarafımıza başvurmuş. Mustafa'nın handikapı cerrahiye çok uygun olmaması şeyi tek böbrekli, doğuştan tek böbrekli ve Mustafa'nın tek böbreğinin de bir köşesi değil, tam ortasında yırtık, ciddi kanama, hayatı tehdit eden kanamayla tarafımıza başvurdu. Biz de kapalı olarak sağ kasından girerek kanayan damarını kapattık. Hasta şu an gayet iyi, kontrollerine gelip gidiyor. Hatta şimdi bir kontrol edeceğiz. Ay oldu. Bir ay sonraki kontrol görüntüsü. Hasta zaten taburcu edilmiş, kontrolüne gelmiş.
Evet hocam.
Bir sıkıntısı yok şu an hali hazırda hastamızın. Aslında ürolojideki hocalarımız tarafından takip edildi. Takiplerde de bir sıkıntı yaşamadı. Direkt e, işlemi yaptıktan sonra artık kan transfüzyonu kesildi. Artık hastaya kan verimi durduruldu. Hastanın böbrek değerleri gayet normaldi. Takiplerine gelip gidiyoruz. Çok şükür sıkıntısız hastamız.
Abi o ikinci kata git. Üroloji servis.